Sinan Oğan çekilir mi? Bunu bir kampanyaya dönüştürebilirler mi? Ya Sinan Oğan bak sen de bir mücadele içerisindesin. Gel bu adaylıktan çekil. Bu arada Sinan Oğan'ın oyları giderek yukarı çıkıyor. Çekil kardeşim.
Ben Sinan Oğan'ın seçileceğini düşünüyorum. Şöyle düşünmüyorum. Yani şu andan bakıyorum. Sinan Oğan düşünceleri çok net biri. Görüşü çok net biri. İşte Suriyeliler, Türk milliyetçiliği çok net görüşleri olan biri. Öyle adı da skandallara hiç karışmadı. Yani hiçbir şey yok. Muharrem Bey gibi hani iki bin on sekizde işte kaç hani o gece yoktu ortada, konuşmadı. Öyle bir şey de yok. Bugüne kadar M H P'de milletvekili yaptığı dönemde de iyi bir dönem geçirdi. Yani steril bir aday Sayın Sinan Oğan. Çekilmesi için bir sebep yok. Bir de şu an ortamda hani dedin ya yüksek, hakikaten şimdi Muharrem Bey de çekilince Sinan Bey de bir fırsat yakaladı. Dolayısıyla Sinan Bey'in şu an çekilmesi için ben herhangi bir e, sebep göremiyorum yani. Ama burası Türkiye. <laughs> Kemal Bey çekilir mi mesela?
Son iki gün, üç gün kala garip garip bir takım yazılar yazılıyor. Birincisi mesela Nagihan Alçı abi iki gün önce şu ifadeyi kullandı. Dedi ki ben dedi bilgi aldım. E ne bilgisi aldın Nagihan? Tayyip Erdoğan kaybederse iktidarı çok e, kibar, nazik bir şekilde devredecek. Kemal Kılıçdaroğlu da e, ve eşi e, Sevil Kılıçdaroğlu Tayyip Erdoğan'ı ve Emine Hanım'ı kapıya kadar uğurlayacaklar falan dedi. <laughs> Tamam dedik, eyvallah, ne güzel ifadelerini dile getiriyor. Sonra abi bu anket firmalarının özellikle Hakan Bayrakçı'nın e, o hem ben de e, bizim kanalda hem de şeyde C N N Türk'te elli buçuk Tayyip Erdoğan kazanabilir, benim tahminim bu yönde, kendimi de ortaya koyarım demesinden sonra bir baktık ki şöyle bir yazı çıktı. Nagihan Alçı'nın yazısı. Türkiye elli buçukla kazanmamalı yoksa diye başlayan bir yazısı.
Evet, o çok yanlış. Bak demin ben onu bir daha söyleyeyim hadi abi. Şimdi Türkiye'de yüzde doksan katılım olacak benim görüşüm. altmış iki milyon seçmen var. elli altı milyon sandığa gidecek. Bunun yüzde biri beş yüz altmış bin, yüzde yarımı iki yüz seksen bin. Hatta yüzde iki, e, sıfır, yüzde çeyreği de, yani binde çeyrek de, e, yüz yirmi bin, yüz kırk bin oy ediyor. Yani şimdi diyelim ki Tayyip Bey yüzde birle kazandı veya yüzde yarımla işte iki yüz seksen bin veya Kemal Bey kazandı. Abi ne ka-, ya iki yüz, ciddi bir fark bu ya, kazanmadı mı diyeceksin. Ya da dev, kimse bunu kabullenmez, öyle bir şey olabilir mi ya? Yani bu çok ya, yanlış bir, e, yorum olur. Böyle şeylere de çok itibar etmemek lazım. Ha Tayyip Bey diyelim ki kaybetti, güzel bir devir teslim olsa iyi olur ama ben öyle olacağını düşünmüyorum. Yani Bir devir teslim olsa bile böyle şen şakrak Amerika'da gördüğümüz gibi olmayacaktır. Ee, ama hani efendim kimse kabullenmez. Neyi kabul etmeyecek? Yani şimdi biz iki bin on dokuzda ne dedik? Seçimi tekrarlatmayın, kabul edin. Yani itiraz etmeye gerek yok dedik. AK Parti dinlemedi, gitti, itiraz etti. Sonucu gördü. Yani elli dörde kırk altı ile bitti. Yani sekiz yüz bin fark yedi bu defa. Yani şimdi dolayısıyla burada çıkan sonuca ne çıkarsa çıksın, ister on bin farkla, ister elli bin farkla, kim kazansa kazansın, sa-, e, demokrasiye sahip çıkıp seçim sonucunu kabullenmek lazım.
Şimdi abi şöyle bir şey çıktı şimdi de. Ee, okuyorum. Cansu Şimşek diye bir gazeteci, ben tanımıyorum. Yeni arkadaşlardan. Ee, ilginç bir tweet atmış. Sinan Oğan'ın danışmanıyla görüştüm. Uçakta olduğunu, haliyle ulaşamadıklarını, adaylıktan çekilme kulisiyle ilgili, bir ilgili bilgisi olmadığını söyledi. Ancak a, böyle böyle yazmış yani. Ancak yarınki Antalya mitingi iptal dedi. Tüm ekibinin Ankara'da buluşmasını istemiş. Ajandanızda olan bir gelişme mi diye sordum. Bakalım neler olacak diye Sinan Oğan'ın danışmanı cevap vermiş. Sonra hani böyle bir tweet'e belki ya Allah Allah dersin ama işin enteresan tarafı İsmail Saymaz bu tweet'i retweet yapmış.
Hmm. Vallahi abi şimdi bu seçim öyle şu an, hadi abi öyle bir şu an bir şey tablo var ki. Bak telefonuma şu an WhatsApp'a, senin de öyledir. Yani şey yağıyor. Abi ne olacak, ne olur, niye çekildi, hani Sin-, Sinan Oğan bilmem ne. Yani ben Sinan Oğan da şu an için, ya Türkiye'de hadi abi bak bir şeyi takip etmek de yorum yapmak da zor. Bak sana bir şey anlatayım. Şimdi ben Yeniden Refah Partisi var ya, ittifaka girdi. İlk görüşmeler oldu.
Hmm.
Hatta ben dedim ki ben Yeniden Refah tabanını tanıyorsam Yeniden Refah tabanı Fa-, Sayın Erbakan'a e, ittifaka girme der. Ya girmeyeceklerdir bence diye düşündüm, tamam mı? Hakikaten de girmedi, hatırla. O zaman girmedi şey Fatih Bey ve Yeniden Refah Partililer. Abi dört gün geçti. Tayyip Bey Fatih Bey'i aradı. Külliyeye çağırdı. Görüştüler. Geldi. Şimdi, şimdi ben hem haklı çıktım hem haksız çıktım. Yani ben girmeyeceğini düşünüyorum. Sonra şey oldu hani mesela Meral Hanım, ben masayı dağıtır dedim. Bak bu masa artık dedim o adaylığın açıklanmadığı gece Meral Hanım'ın yüzü çünkü sirke satıyordu.
Artık bu iş bitti dedim. Yani Kemal Meral Hanım artık masayı da dağıttı. Ve geri dön dönerim çünkü ölümü gösterip sıtmaya razı ettiler dedi. İşte milletin sof masası değil bu dedi. Sonra üç gün sonra geri döndü. Değil mi? Yani hiç tahmin edemeyeceğimiz şeyler.
Evet, evet.
Şimdi yarın bir gün er, yani yarın çekilmedim der mi mesela Muharrem İnce? Örneğin yani Cuma günü. Cuma namazından sonra. Cuma akşam. Mesela yani.
Allah Allah. Bir dakika, bu <laughs> çok ilginç bir ifade oldu bu.
Evet abi, şimdi yarın gelir ben çekilmedim devam ediyorum. Bir bak yurt dışından hadi abi. bir milyon sekiz yüz on bin iki yüz on yedi kişi oy kullandı. Bunun atıyorum belki yüzde üçü Muharrem İnce'nin de yüzde beşi bilmiyoruz yani. O çıktı. Şimdi burada Muharrem Bey bir oy aldı. Sinan Bey bir oy aldı. Bunlar şey etkileyecek. Yani ben ee, görülmüş şeyin görülmediği taraf, yani böyle bilmedikleri şeyler de oluyor. O yüzden bakarsın Muharrem Bey yarın keyfi şey olur. Ya devam ediyorum da diyebilir. Çünkü mesela Meral Hanım'ın sen masayı dağıttıktan sonra geri döneceğini düşündün mü abi? O açıklamalar, o zehir zemberek açıklamadan sonra.
Hayır. Hayır.
Hayır, değil mi? Artık masa dağıldı dedi, bitti, daha dönmez dedik. Çünkü çok ağır konuştu.
Hayır, şöyle bir konuştu. Çok ağır konuştu çünkü.
Evet, çok.
Yani dönme ihtimali yoktu dedi. Cem, bir şey söyleyeceğim. Ee, Sinan Oğan çekilir mi? Hani şöyle söyleyeyim, şöyle sana sorayım. Ee, şundan dolayı bunu özellikle soruyorum. Bunu bir kampanyaya dönüştürebilirler mi? Ya Sinan Oğan bak, sen de bir mücadele içerisindesin. Ee, gel bu adaylıktan çekil. Bu arada Sinan Oğan'ın oyları giderek yukarı çıkıyor. Çekil kardeşim.
Ben Sinan Oğan'ın seçileceğini düşünüyorum. Şöyle düşünmüyorum. Yani şu andan bakıyorum. Muharrem, e, Sinan Oğan düşünceleri çok net biri. Görüşü çok net biri. İşte Suriyeliler, Türk milliyetçiliği, çok net görüşleri olan biri. Öyle adı da skandallara hiç karışmadı. Yani hiçbir şey yok. Muharrem Bey gibi hani iki bin on sekizde işte kaç hani o gece yoktu ortada, konuşmadı. Öyle bir şey de yok.
Falan yok.
Bugüne kadar M H P'de milletvekili yaptığı dönemde de iyi bir dönem geçirdi. Yani steril bir aday Sayın Sinan Oğan. Çekilmesi için bir sebep yok. Yani bir de şu an ortamda hani dedin ya yüksek, hakikaten şimdi Muharrem Bey de çekilince Sinan Bey de bir fırsat yakaladı. Dolayısıyla Sinan Bey'in şu an çekilmesi için ben herhangi bir e, sebep göremiyorum yani. Ama burası Türkiye. <laughs> Kemal Bey çekilir mi mesela? Hani, <laughs> hani mesela tabii ki çekilmez de.
Kemal,
Hayır. O öyle bir durum oldu ki şimdi neyi nasıl diyeceğini de bilmiyorsun yani.
Kemal Bey çok sinirliymiş. Bak şey yazmış. Candaş Tolga Işık kendisiyle görüşmüş.
Ee, Muharrem İnce'ye yönelik iddialara bu operasyoncu pislikleri Türkiye'nin gündeminden çıkartmalıyız. Bu montajlara uğraşanları çöpe atmamız
Ama bunu bak Hadi abi, bunu işte Muharrem Bey'in adaylığını açıkladı, yüz on bin imzayı topladı. O günlerde söyleseydi veya iki üç hafta önce Muharrem İnce de şey olurdu. Yani buna adama sen kalk kalk kalk. Bir de abi yani lider olmak güçlü adam olmaktır ya. Yani lider olmak, baba olmak, evde baba olmak, ülkede lider olmak, böyle çekildi, korktu. E şimdi diyor, bize diyorlardı ya Muharrem İnce sizin bildiğiniz gibi değil. O gece de ortaya çıkıp konuşmadı. Mesela hakikaten iki bin on sekizde akşam çıkıp tamam mesela sonucu kabullenmedi yani. Hani açıklama da yapmadı.
Tabii tabii. Şimdi bu da önemli.
Ya orada da
Bu burası çok önemli. Bu montajcılarla uğraşanları çöpe atmamız lazım. Şantajcılara, montajcılara lanet olsun. Hepsi istihbarat örgütlerinin eline düşmüşler. Canları cehenneme, yani FETÖ'cülere söylüyor bunları. Kemal Kılıçdaroğlu söylüyor.
evet evet yani işte tabii ki ama abi bak Kemal Bey'in hatırla, Sayın Erdoğan'a da iki bin on yedi yirmi beş Aralık'ta kumpas kurdular. Deep fake üzerinden kurgu yaptılar. Şimdi aynısını bizim için yapıyorlar demesi bak o çok enteresan, bir duyum mu aldı, bir şey mi oldu ki bir bak ben söylüyorum, ben kaset işleri en sevmediğimiz adam bile olmasa asla kabul edilemez bir şey. Asla. Yani buna her türlü itiraz etmek lazım yani şey. Ama Kemal Bey'in buradaki eleştiri noktası on yedi yirmi beşte niye sesini çıkarmadın? Ya da mecliste dinlettin ya da Tayyip Bey kaçacak dedin. FETÖ'cülerin argümanlarına bel bağladın. Esas mesele bu yani.